Trafik sigortasında yeni dönem başlıyor demiştik. Sürücünün ceza puanı, ehliyetine el konulması gibi konular sigorta primini belirlemede etkin olacak. Şimdi ayrıntıları alacağız. A Haber ekibinden Mehmet Karataş ve konuğuna dönelim hemen. Mehmet, söz sende.
Evet, Manuel 20 milyon araç sahibini aslında yakından ilgilendiren bir düzenleme. Sizin de ifade ettiğiniz gibi artık sürücülerin araçlarına dair almış oldukları cezalar, daha doğrusu iyi sürücü, kötü sürücü artık sigorta tarafından, sigorta şirketleri tarafından da belirlenmiş olacak. Şimdi detaylarını ise değerli yayın konuğumuzdan alacağız. İstanbul Sigorta Acenteleri Derneği Onursal Başkanı Turusan Bağcı bizlerle birlikte. Aslında iki önemli düzenleme söz konusu. Bu düzenlemelerde neler var ve sigorta şirketleri de artık zannedersem İstanbul Emniyet Müdürlüğü ile, daha sonra Emniyet Genel Müdürlüğü ile entegrasyon şeklinde çalışacak.
Evet, çok önemli ve güzel bir uygulama. Çok da desteklediğimiz bir uygulama. Plan Bütçe Komisyonu'ndan ve Adalet Komisyonu'ndan geçti trafik sigortası kanun taslağı. Gerçekten içerisinde sürücüleri ilgilendiren birçok belirsizliği ortadan kaldıracak çok çok değerli şeyler var. İşte ölüm, sakatlıkla ilgili, tedavi masrafları ile ilgili ana şeyler bizim de desteklediğimiz, istediğimiz şeylerdi. Bunun yanında iyi sürücü, kötü sürücü ayrımını daha belirgin, net bir şekilde ortaya çıkaracak bir düzenleme daha geliyor. Biz buna sigorta notu diyebiliriz. Şimdi şöyle düşünün, sürücüler araç kullanırken bildiğiniz üzere işte kırmızı ışıkta geçtiğinde, hız yaptığında veya alkollü araba kullandığında ehliyetine el konabiliyor. Bunlar biliyorsunuz ehliyet ceza puanı olarak geçiyor ve belirli bir puanı geçerse, evet, sürücü ceza puanı, özür diliyorum, 100 puan olursa ehliyetinize de el konuyor.
Sürücü ceza puanı, evet.
Şimdi biz bu bilgilere ulaşabileceğiz. Ulaşmak istiyoruz. Bununla ilgili entegrasyonlar hazır. Buna ulaştığımız zaman örneğin hiç kırmızı ışıkta geçmemiş, hız cezası almamış, işte ehliyetine el konmamış bir sürücüyle işte bunu birkaç kere yapmış sürücü arasında trafik sigortası primi belirlenirken daha büyük farklar olacak. İyi sürücü daha iyi indirimler alırken, daha adaletli bir prim öderken kötü sürücü daha kötü ödeyebilecek, daha yüksek prim ödeyebilecek. Buradan neye dikkat etmemiz lazım artık, bu çıkarsa çok yüksek trafik sigortası primleriyle karşılaşabilirsiniz. Trafik sigortası kurallarına lütfen dikkat edelim, hız sınırlarına ve ehliyete.
Önemli bir düzenleme daha var. Doğrudan tazmin, yani trafik sigortasında kusursuz olan ve zarar gören sürücüler oluşan maddi bedelinin karşı tarafın sigortasında almaya çalıştığında birçok zorlukla karşılaştığını bizler de defalarca kez A Haber ekranlarına taşıdık. Orada da bir düzenleme var zannedersem.
Doğru. Şimdi şöyle, doğrudan tazmin dediğimiz sistem trafik sigortası bildiğiniz üzere karşı tarafa verdiğiniz zararı ödeyen bir poliçedir. Zorunludur. Yapmazsanız ceza alırsınız, arabanızı bağlarlar. Ölüm, sakatlık, maddi hasarları ödeyen bir poliçe. Ama şimdi böyle bir durumda Diyelim sizin aracınıza bir araba çarptı. Karşı taraf kusurlu. Şimdi ne oldu? Sizin tanımadığınız bir sigorta şirketi, tanımadığınız bir sigorta acentası özellikle. Poliçeyi kime dosya açtıracaksınız, eksper kimden çağıracaksınız? Büyük bir sıkıntılı bir süreç vardı. Karşı sigorta şirketi de siz onun direkt müşterisi olmadığınız için işte evrak almak, dosya açmak, eksper göndermekle ilgili süreçler bazen sıkıntılı ve uzun, güven yaratan karışık süreçler oluyordu ve hasar ödemesi gerçekten uzayabiliyordu. Şimdi doğrudan tazmin sistemiyle gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da birçok ülkede uygulanıyor, araştırılıyor, hatta ona uygun, ülkemize uygun model de getirilecek. Siz diyelim A sigorta şirketinden poliçenizi yaptırdınız, trafik poliçesini. Bir araba size çarptı, zarar verdi. Siz kendi sigorta poliçenizden paranızı alabiliyorsunuz. Tanıdığınız acenta sizle ilgilenecek, dosyanızı açabileceksiniz. Bu konuda sigorta acentaları da zaten size çok ciddi destek de olacaktır. Arka tarafta Sigorta Emeklilik ve Düzenleme Denetleme Kurulu var. SDDK, BDDK gibi, bankacılık gibi kuruldu. Çok da iyi çalışıyor. Bununla ilgili emekleri için de buradan kuruma, devlete, Ekonomi Bakanlığı'na ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten çok başarılı çalışmalar da yapıyorlar. Onlar havuzu yönetecekler. Hani hangi şirketin kimden ne alacağı var. Hesapları kapatacaklar ve devam edecek.
Yani artık araç sahibiyle sigorta şirketi değil, her iki tarafın sigorta şirketler arasında çözüme ulaştırılacak.
Arka tarafta aynı şekilde ama en güzeli olan kendi şirketinize, kendi tanıdığınız acentenize başvurup hızlıca hasarınızı alacaksınız. Hizmet kalitesi yükselecek. Bu çok önemli bir durum.
Çok çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, İstanbul Sigorta Acenteleri Derneği Onursal Başkanı Turusan Bağcı da bize konuk oldu ve aslında çok kısaca özetledi. Şunu bir kez daha belirtelim. Sürücülerin artık ceza puanları sigorta şirketleri tarafından da görülmüş olacak ve oradaki iyi sürücü, kötü sürücü tablosuna göre de sigorta prim bedelleri de belirlenmiş olacak. Daha doğrusu etkili olmuş olacak diyelim ve Banu Ersoy'u tekrar size bırakalım.
Mehmet, çok teşekkür ediyorum.